Poyraz, ne yapıyorsun anneciğim? Eylül, aa, Eylül uyumuş mu? Poyraz, Eylül uyudu mu anneciğim? Onu uyandırmamız lazım ama sonra gece uyumaz. Hadi gel onu uyandıralım. Eylül kalk hadi. Eylül anneciğim uyan uyan. Hadi kalk. Hadi kalk, gece uyuyamayacaksın sonra. Aa, Poyraz uyanmıyor mu Eylül? O zaman onu uyandıracak bir şeyler yapalım, tamam mı Poyraz? Hadi gel. Poyraz hadi gel, bu oyuncakları Eylül'ün üstüne dökelim. Kutunun içine dolduralım, tamam mı, uyanması için. Hadi ses çıkaralım biraz. Heh, at Poyraz, ses çıksın. Eylül o zaman uyanır belki. At bunları bakalım, topla, ses çıkar. Aa, Eylül yine de uyanmıyor. Hadi gel dökelim uyansın. Dök. Aa! Aa! O kadar oyuncak döktük Eylül'ün üstüne, yine de uyanmadı. Ne kadar ağır uykusu varmış Eylül'ün böyle. Poyraz başka plan yapmalıyız. Eylül bir türlü uyanmıyor. Poyraz hadi al, elektrik süpürgesiyle Eylül'ü uyandırmaya çalışacağız şimdi, tamam mı? Dur ben fişi takayım. Hadi Poyraz çalıştırıyorum ben. Tut bacağını Eylül'ün. Hadi. Hadi çalıştırdık, tut. Aa, yine de uyanmıyor. Aa, bak burasına da yapalım. Aa, gıdıklanmıyor bu kız. Şurasına da tutalım. Ay buraya da tutalım. Kalksana Eylül. Eylül. Aa, uyanmıyor bir türlü bu kız ya. Elektrik süpürgesiyle bile uyanmıyor Poyraz. Şuna bakar mısın? Hala mışıl mışıl uyuyor. Ne şaşkın bu kız ya. O zaman senin üstüne su dökelim. Poyraz, Eylül bir türlü uyanmıyor. Hadi gel üstüne su dökelim. Uyansın, tamam mı? Hadi yürü. Aa, mışıl mışıl uyuyor hala. Heh. Aa, yine uyanmadı ya. Poyraz yüzüne yapacaktın. Poyraz bu sefer yüzüne dök, tamam mı suyu? Hadi al bakalım. Hadi gel yüzüne dökeceğiz Eylül'ün suyu. Dök. Aa, Eylül uyandı bak. Gözleri açılıyor. Aa, Eylül uyandı Poyraz.
Yavaş yavaş uyuyorum. Ne yaptınız?
Aa, bir türlü uyanmadın. Biz de seni uyandırmaya çalıştık. Ay ne yaptık? Bak ıslandı her yer Poyraz. Eylül uyandı. Nereye gitti o? Aa, balkona çıktı hemen, şaşkın seni. Hadi Poyraz aç suyu. Hadi götürelim, havuzu dolduralım. Hadi gel bak su açıldı. Hadi gel. Hadi tut Poyraz. Havuzunu doldur, tamam mı? Vay Poyraz Maşa ve Koca Ayılı havuzunu dolduruyor. Güzel doldur Poyraz, güzel tut. Kocaman olsun, tamam mı? Sen kendi havuzuna gireceksin, tamam mı Eylül? Bak bir sen terliğini çıkar, kendi havuzuna gir. Oraya gir sen, koş bakalım hadi. Hadi bırak suyu sen, kendi havuzuna gir. Poyraz ıslatma, güzelce doldur, tamam mı?
Kocaman dolduracak. Bak şimdi nasıl doluyor. Bak bak. Maşa ve koca ayılı havuzu dolduracak. Sonra Poyraz içine girecek. Tamam mı Poyraz? Eylül bak senin simidin orada kalmış. Koş al, terliklerini çıkar, sonra da havuza gir.
Hayır, bakayım anne nasıl dolduruyor bakayım. Bir
Buna mı bakacaksın sen de?
Evet.
Ay çok güzel doluyor. Kocaman oluyor Poyraz su. Havuzun kocaman doldu. Aynı oradaki havuz gibi. Beğeniyor musun? Evet, oradaki havuz gibi oldu Poyraz bak. Aa, koskocaman dolduruyor Poyraz havuzunu. Eylül çekil aşkım, sen yapma. Poyraz dolduracak havuzunu, tamam mı? Doldu mu Poyraz? Yeter mi bu kadar?
Hayır, yeter değil de dolmadı.
Aa, bence dolmuştur ya. Ben gideyim kapatayım, tamam mı? Bence bu kadar yeter. Hayır, oraya değil, buraya tutacaksın. Heh, beraber dolduralım. Bence yeter bu kadar Poyraz, tamam mı?
Evet yeter, evet.
Evet, yeter bu kadar. Ben gideyim kapatayım suyu, tamam mı?
Hayır, hayır.
Sen mi kapatacaksın? Niye bunu buraya bıraktın?
Ben kapatacağım ben. Hayır, ben dolduracağım onu göre.
Eylül sen biraz doldur bunu. Biz kapatıp geliyoruz, tamam mı? Hadi doldur bakalım sen. Kapatıyor musun Poyraz? Hayır, öbür tarafa. Heh, orada. Kapandı. Aferin. Hadi gel şimdi havuzumuza girelim. Hadi koş Poyraz. Havuzu doldurduk. Şimdi Poyraz havuzun içine girecek. Koş. Poyraz. Al bakalım oyuncaklarını. Havuzun içine atalım. Sonra da oyna, tamam mı? Bak balık da var bunun içinde. Vay, balık yüzüyor. Hadi Tosbi'yi de attık. Kovanı al. Kovanı al oradan.
Ay ay.
Düştü kovan, al. Hadi sen oyna, tamam mı güzelce? Aferin.